Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide Dominik Cumhuriyeti serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız önceki bölümde görmüş olduğunuz gibi artık Brezilya'yı da fethedip neredeyse Güney Amerika'nın tamamının fet, e, galibi olmuştuk biz. Şöyle Asmasyon'da ben video dışında bayağı bir tamamladım. Şöyle çok az kaldı toprakta, yani doksan altı doksan yedide kaldı bazıları. Onlar da pek önemli değil, onlar kalabilirler diye düşünüyorum. Evet, bu videodaki amacımız önceki videoda da söylediğim gibi artık Arjantin'i almak. Arjantin'i alıp neredeyse Güney Amerika'daki her şeyi bitireceğiz. Bir tek Şili ve şuradaki tek topraklı Peru kalacak. Arjantin'in şöyle göstereyim, iki yüz yetmiş binlik bir ekonomisi var. Bu ekonomi için bize normalde yüz elli binlik falan bir olur rahatça yeter. Ama ben şöyle göstereyim. Oh, yanlış gözüküyor burada, on iki bin gözüküyor ama şuradan bakalım. Aynen. Neyse, bayağı bir orduyu, yaklaşık iki yüz elli binlik falan bir orduyu, yani ekonomileri kadar orduyu şöyle her sınırda on bin on bin on bin falan olacak şekilde yerleştirdim. Hatta şöyle elli binlik bir ordu da, yaklaşık elli binlik bir ordu da bu alt tarafta bekliyor, oradan çıkartmaya atacak. Bir taraftan or-, bir oradan bir oradan işgal edeceğiz. seksen tane toprağı var zaten. O zaman daha da lafı uzatmadan artık savaşımızı ilan edelim. Bu savaşı ilan ediyoruz. Ve saldırılara hızlıca başlıyoruz bakalım. Tamam. Bence ilk tur saldırılar rahat geçecektir. Ee, ilk turda zorlanacağımızı ben düşünmüyorum. Şöyle hatta bekleyelim ilk tur bazı yerlerde. İlk tur şuradan çıkartmaya atalım sadece. Şöyle şuraya açık atalım şöyle. Gerisi ise buraya çıksın bakalım. Aynen bakıyorum. Başka yerden saldıralım mı? Veya ilk turda buradan saldıralım. Buradan ilerlemek bizim işimize gelir. İlerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim ya, vazgeçtim. Beklemek çünkü bizim dezavantajımız oluyor şu an. Ne kadar beklersek o kadar onlar güçlenmiş oluyor. Tamam. Şöyle hızlıca atlayalım bakalım. Güzel. Hiçbir problem ele geçemediler ilk turda. Gayet güzel. Ve galiba tüm saldırılar başarılı. Aynen öyle. Yanlışlıkla bir tur fazladan atladım. Sorun değil. Tamam, şimdi buradaki ilk olarak elli binlik ordu ikiye bölelim alt taraftan. Bu tarafta ise şu tarafa doğru ilerlemelere devam edelim bakalım. Hmm, şöyle orduyu bölerek ilerletiyorum. Tamam. Gayet güzel. İlerlemeye devam. Bunu da ikiye bölelim. Bu şurada bir boşluk varmış. Oradan küçük bir asker alma yapalım. Geri kalan ordular ileri doğru gitsinler bakalım. Aşağı tarafta umarım sorun yaşamayız. Bu tarafta zaten yaşamayız da. Aşağıda yaşamazsak tabi daha güzel olur.
Haydi bakalım. Güzel. Wow, orada bir tık sıkıntı yaşadık. Tahmin etmiştim aslında orada biraz sıkıntı yaşayacağımızı. Çünkü oradan şu, şu anda kuzey tarafta o taraf boş kaldı. Şöyle yapalım. Bu arada şurada sağlam bir ordu vardı. on üç binlik on iki binlik falan bir ordu vardı. Bu ya oraya değil, şuraya. Aynen, saldırsın oraya. Haydi bakalım. Geri kalanı ilerleyebilir. Bu da böyle gelsin. Tamam. Hatta şurayı da kapatalım. Şöyle. Aynen kapattık. Buradan saldırılar devam. Şöyle küçük bir ordu kaydırma işlemi yapacağım ben. Şu şekilde aynen. Buraya bir desteğe getirmiş olalım orduları. Atlayalım. Tamam, oraya ordu yollamıştık biz. Güzel, aldık. Hepsini olmasa da oradan çoğunu aldık. Orada beklesin. Şuralardan da bir asker alma yapalım hatta. Kendi topraklarımızın yanında olduğu için rahatça ordu falan basabiliyoruz. Bu iyi bir haber. Hemen şu şekilde. Aynen. Hop, yanlış bastım. Asker alma, tamam. Buradan da bir tane. Ve buradan da bir tane yapalım. Güzel. Şimdi bu ordular devamı gelsin böyle. Desteğe. Şöyle bir hat oluşturmak istiyorum ben. Hızlıca gelsin hepsi. Bu da saldırsın. Tamam. Bunlar da ilerlemelere devam etsinler bakalım. Hatta orduyu da unutmayalım tabi. Bu da ilerlesin. Atlayalım turumuzu. Güzel, bu arada yüzde ellisini almışız neredeyse adamların. Tamam. Bu tur yüzde elliyi geçmiştir. Aynen yüzde elli sekize kadar çıkmış. Gayet güzel. Hemen biz buradan ilerlemelere devam edelim. Ee, şurada bir tık sıkıntı yaşamışız. Sorun değil, çözülür hızlıca. Şu şekilde aynen öyle. Bunlar da buraya doğru gelsinler bakalım. Atlayalım turumuzu. Güzel, oraya ordu yollamıştık biz, sorun değil. Rahat bir savaş oluyor şu an. Bir tek bazı yerlerde sıkıntı yaşasak da genel olarak savaş rahat. Tamam. Hemen buraya destek getirelim hızlıca. Şuralarda destek gelsin. Sınırı oluşturalım orada. Orada. Sonra rahatlayalım. O sırada tabii bunlar da ileri doğru gitsinler. Bunlar beklemesin.
Güzel. Alt taraftan çok iyi geliyoruz bu arada. Hatta şu anda hiç beklemeyeceğim veya bekleyeyim birazcık. Üst taraftan da saldırayım bence çünkü yani bayağı iyi gidiyoruz alttan. Şu şekilde yapalım hatta aynen. Güzel. Oo, oraya almaları kötü oldu işte. Neyse, gerideki ordular tutar orayı umarım. Hemen şuradan şu orduyu da bölelim. Bayağı neredeyse bitirdik, yüzde yetmiş yedisine kadar almışız. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun yarısı buraya, yarısı böyle gelebilir aynen. Geri kalanı ise ilerlemeleri devam edebilir. Haydi bakalım. Güzel. Ve galiba aynen Arjantin neredeyse artık tamamen bitirdik diyebilirim. Şöyle saldırabildiğim yere saldıracağım hızlıca. Evet ve o orada bir sıkıntı yaşadık, sorun değil. Bayağı bir ordumuz orada. Binlerce ordumuz var. Problem olmaz. Hatta o sırada şu ordular da toplansın bir yerde. Böyle dağınık durmasınlar. Hop, yağma yok. Tamam. Hatta şu ordu da direkt başkente doğru hareket etsin. Hop, nereye gittik? Fazla uçtuk bir anda. Güzel. Atlayabiliriz turumuzu. Ve evet, Arjantin'de artık bitirdik. yüzde yüzünü almış durumdayız. Hemen barış anlaşması imzalıyoruz. Hepsini alıyoruz topraklarının. Ve teklifi yolluyoruz. Gayet güzel. Tabii ki kabul ediliyor. Hazır gelmişken şuradaki Surinam'ı da almak istiyorum ben. Şöyle Surinam. Zaten tek toprağı var. Onu da hemen şuradaki ordulardan alırız aynen. Şunlar denize çıksınlar hızlıca. Şöyle. Hepsini denize yolluyorum. Evet, başka var mı? Burada varmış. Ne kadar ordu varsa çıksın bu denizde. Başka da kalmadığını düşünüyorum derken şurada da varmış. Bayağı bir geride ordu kalmış aslında bizim. Bu arada şu anda paramız eksiye düştü. Dünyada ise birinci devlet konumuna gelmişiz. Dünya lideriz şu anda dünyada. Bu gayet iyi bir haber. Bu altmış binlik ordu başkente doğru gidebilir. Normalde Filipinler'de lider, onu geçmişiz demek ki ekonomi olarak da. Şöyle bir buçuk milyona yakın bir nokta üç milyonluk bir ekonomimiz var. Filipinlerin ise ekonomisi bir buçuk milyon ama biz nüfustan dolayı büyük ihtimalle geçiyoruz. Aynen öyle. Şöyle bakayım. altı milyonluk nüfusumuz var. Evet, şimdi orduların buraya gelmesini bekliyorum. Şöyle gelsin. Ardından savaşımızı ilan edeceğiz. Şöyle bakalım hatta haritaya, başka bir yerde ordu var mı bizim görmediğimiz? Ha, başka da yok, tamam. Şunu şöyle getirdim.
Güzel. Sanıyorum ki artık bitti. Aynen hepsi geldi. Hemen şuradaki yetmiş üç binlik orduyu buraya getiriyoruz. Geldi mi? Geldi. Ve savaşımızı ilan ediyoruz. Şöyle şu kadar orduya girsem bence yeter olur. Aynen arttı bile. Ardından ise barışımızı imzalıyoruz. Gayet güzel. Hatta hazır gelmişken şu anda savaşı yenileyelim. Şöyle bunda on binlik bir ekonomisi varmış. Hızlıca şöyle buraya da on bir binde falan çıkalım. Güzel. Bunda da barışı imzaladık. Maksat etrafta yani bize sıkıntı çıkarabilecek devlet kalmasın. Hemen şimdi bunların hepsini başkentimize yolluyoruz. Şu şekilde aynen. Buna da savaş yani sıkma acaba şöyle Bermuda'ya. Gerek yok, bize uzak kalıyor. Şöyle bakalım devletimize şöyle. Gerçekten de bayağı bir güzel oldu devlet. Evet, şöyle bakalım başka yerde ordumuz kalmış mı? Kalmamış. O zaman asimilasyonları başlatalım artık. Ordumuz da zaten denizde bizim. Şöyle hızlıca paramız da olduğuna göre başlatabiliriz. Tamam. Biraz daha. Arjantin'den aldığımız topraklarda da başlatıyoruz. Az önce o adalardan aldığımız toprakları da başlattık. Bu arada artı doksan üç binlik bir gelirimiz var şu anda. Gerçekten bayağı sağlam bir gelir. Evet. Hepsini de başlatalım, ardından bir teknoloji yatırımı yapalım bence. Veya dünyada birinciysek eğer teknolojide yapmayız da. Yapabiliriz yani. Güzel. Galiba her yerde başlattım artık. Atlayalım bakalım turumuzu. Aynen her yerde başlatmışım. Bir tane puan gelmiş. Bunu da nüfus artışına verelim. Şöyle bakalım bir teknoloji haritasına. Birazcık geride kalmışız bir nokta iki teknolojiyle. Biraz yatırım yapabiliriz birinci olana kadar. Şöyle araştırmayı fullleyelim. Birinci olduğum zaman bırakacağım. Bu arada bizim başkentimizdeki bina durumu ne? Güzel, her şey full seviyeymiş. Şöyle açalım bakalım. Bu değil, yanlış haritayı açtık. Hemen şöyle teknoloji haritasını açıyoruz. bir nokta üç yüz şu anda. bir nokta beş olduğumuzda, hatta bir nokta altı olduğumuzda bırakacağım. bir nokta dört olduk. Yakında beşte oluruz. Ve bir nokta beş olduk mu? Haydi.
bir nokta beş olduk, güzel. Son bir puan kaldı. Bu bayağı gelirimize de etki edecek bu arada bizim. Ve bir nokta yedi oldu. Bir anda iki tane birden atladı. Çok güzel. Para bitene kadar yapalım. Ardından ise salalım. Gayet iyi. Artı yüz yirmi binlik bir gelir oldu neredeyse. beş puanı da şu şekilde bölüştürüyorum. Haydi bakalım. Evet, o zaman artık burada videonun da sonuna gelebiliriz. Şöyle oyunumuzu kaydedelim. Evet, oyunda kaydettiğimize göre artık videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.